Arkadaşlar, bugün sizlerle GTA Strike'ın ikinci bölümüne hoş geldiniz arkadaşlar. GTA Strike'ın tam tamına ikinci bölümü. Sevdiğinizi umuyorum. Güzeldir. İnşallah sevmişsinizdir. GTA Strike'ı. Şimdi Dust oynayacağım. Hadi Türk askeri. Haydi. Türküz biz. Biz öyle terörist falan olmayız. Askeriz biz. Sizin gibi öyle terörist falan olmayız biz. Güzel bir map. Ben bu map'i çok seviyorum. Ateş edince biliyorum çok ses geliyor. Neyse, hadi Türk askeri. Haydi Türk askeri, sana güveniyoruz. Hadi Türk askeri teröristlerin ebesine koyar. Evet. Hadi lan zıpla. Hadi lan, zıplamıyor lan bu. Şunu
Tam terörist var.
GTA Strike ve ben hiç terörist göremiyorum. Oha, ateşleri gördüm. Ateşleri gördüm. Teröristleri ben Türk askeriyim. Teröristler. Silahlarınızı kaptım. Haydi Türk askeri, haydi Türk askeri.
Ben bir kere terörist oldum. Pompalıyla başlıyorum teröriste.
Hayır, teröriste taramalıyla başlıyorum. O piçler öyle şerefsiz ki, bir de silahları da güzel ha. Neyse, biz Türk'üz. Teröristleri sikeriz.
Ha, ben bunu pompalı diyordum.
He, anladım. Demek o yüzden. Oo, bizim Türk askeri farklı. Helal lan Türk askeri, şapırdatma. Gıcık oluyorum şapırdatmaya. Arada sırada şapırdatıyor ve ben de buna gıcık oluyorum. Teröristleri de bulamadık daha. Neredesiniz lan terörler? Terörleri bulmalıyız biz çünkü onları öldürecek varlıkları.
Bir tane gördüm.
Biz onları öldürerek iyilik.
Saklandı.
Oo, bizim asker. Sen bizim asker çocuğu.
Bıçak pompalısını.
Seni daha var mı lan? Daha var mı? Daha var mı? Gelin lan, daha var mı? Var mı lan daha? Var mı? Alası gelsin lan, alası. Bekliyorum. Bekliyorum. Daha Suriyeli Kürt var mı? Bura nere? Burada ne yapacağım şimdi ben abim? Ne yapacağım?
Eğileceğim.
Eğileceğim. Ne eğirmesi? Ne eğirmesi ya?
Döverim seni.
Tamam, o zaman benim dediğimi yap.
Eğilmeyeceğim.
Yapma bak. Orospu terörist, kaybedersiniz böyle. Neyse, biz Türk askeriyiz, sizin gibi değiliz.
O ne ya?
Ne? Bu mu?
Ay. Ay.
Ya, aman. Yüzüme tükürüyorsun ya. Arkadaşlar Assassin's Creed gelecek. Bu video çektikten sonra hemen Arda ile beraber SmackDown dövüşü 3. bölümü çekeceğiz. Kafes dövüşü istiyorsunuz ve ben de kafes bölümü çekeceğim. Arda ile yine dövüşeceğiz. Değil mi Arda? Evet. Şimdi ben şu teröristlerin aralara girdiğini bilirim. Haberlerde hep duyuyorum. Yok şuradan öldürüldüler de. Neyse ben bu orospu çocuklarını hiç sevmem. Taktiğini siktim seni. Nasıl öldürdüm ama? Biz Türk'üz. Arkadan öldürdüm bu sefer de. Hep ölüyor şerefsiz. Sen de ölüyorsun. Iy. Evet. Şimdi başka bir bölüme gideceğim. Bu oyun çok güzel. Adam değiştireyim lan. Yok yok değiştirmeyeyim. Yok lan. Param var mı? 80 liram var, oley para birikiyor. Elma yiyor Arda, o yüzden böyle <laughs> sesler çıkıyor. Bilmenizi isterim. Hayır. Hayır. Sapıtma yine ya. Ne olur yine sapıtma. Jungle. Rax. Jungle. Logan. Yükleniyor. Girdim lan. İlk defa girdim lan. İlk defa. Avrupa'da oynayacağım arkadaşlar bu sefer.
Ben daha böyle
Angling. Okey. Askeriz. Süper. Çok yaşa. Çok yaşa.
Hep beraber.
Evet. Ama bu bizim tek bir tane askerimiz kalmış. Abi 3 kişi var. Online oynuyorum abi ben bu oyunu. Vurdular mı lan bizim adamı? Evet ben de oynayayım bu sefer. Ben neredeyim lan? Ben de oynamak istiyorum.
Abi kumanda nerede?
Ben de oynayayım ya.
Maç yapalım. Savaşta maç yapalım. Ay işte savaşta yok.
Dur bir. Sen dur be abi.
Savaş oynayalım seninle.
Abi dur ya. Multiplayer oynayacağım. Aa, sapıtma gene. Sapıtma.
Videoyu sakın bitirme. O kadar video çektik. Benim adım Player. Abi ben şimdi nereye gireceğim? Amerika'ya giriyorum. Böyle şeyler çıkıyor. Böyle şeye basıyorum. Böyle yükleniyor. Tamam. Tamam. Okey. Şimdi play'e basıyorum. Ben niye oynamıyorum? Yes be. Online'a girdim ya. Ben şu an ona o kadar çok mutluyum ki. Online oynuyoruz abi. Gerçek askerler var ve biz de gerçek şu an oynuyoruz. Bıçağımız var. Bir de normal silahımız. Hadi bismillah. Abi senin ben amına koyayım. Senin ben amına koyayım.
Arkadaşlar ben bir şey diyeceğim.
Koyayım. Evet.
Bunda zombi var.
Zombi çekmeyeceğim. Ben şu an online oynuyorum Arda yani. Nerede lan bu terörler?
Gerçek adamlar.
Bunlar da harbiden ama doğru söylüyorum. Bunlar öldürdü beni piç. Öldürdü beni. Sen beni nasıl öldürdün abi?
Ama canımız 100 gösteriyor.
Tek bir tane terörist kaldı diye biliyorum. Harbiden bir tane terörist kalmış. Hadi abi yakalayın, öldürelim şu adamı. Yakala, vur. Vur, öldü be. Yes. Şu an var ya biz teröristleri fena sikiyoruz arkadaşlar. Of, domaltıyoruz. Hadi be. Hadi lan. Oğlum yürüsenize. Oynamayı mı bilmiyorsunuz bu oyunu?
Aynen ya.
Ananızı sikeyim ben sizin değil mi? Heh, tamam. Evet, oyunda bir tane terörist var amına koyayım. Ananı sikeyim. Adamlar pusu kurmuş. Pusu pusu. Dedem de ölürdü orada.
Annem de
Başka bir map'e gireyim ben. Dur adam değiştir. Terörist olalım ama eğlencesine yani, gerçek değil. Evet. Hadi lan hadi. Adam değiştirmek normal asker olalım.
asker değil, terörist.
Askerlerden kaç tane kaldı lan? Helal lan bizim Türk askerine. Helal lan. Dayan oğlum, dayan dayan koçum, dayan lan. Dayan oğlum, yaparsın. No, Yaptılar siktir. Beyler plan şu, dalıyoruz. Allah ne verdiyse, tamam mı? Hadi Allah ne verdiyse. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Allah. Bak bu sefer planı iyi bak bana. Bomba atıyorsunuz. Gerizekalısınız oğlum siz, ben size söyleyeyim. Mal mısınız oğlum? Adamlar burada değil. Adamlar asıyorlar. Bana
Abi senin de bomban var.
benim bombam yok ya. Yine vurdu beni o adam. Ya nasıl vurdu ama.
Yok mu? Ben aldım sana bomba bak. Yemin ederim.
Ben silah istiyorum. Heh. Aldım, silah aldım, yes. Silah aldım, bomba.
İşte o.
Bomba.
Ben işte onlardan almıştım abi.
Tamam. Devam edelim. Hadi abi bizimkiler ne yapıyor? Bir tane adam kaldı onların. Sikeceksiniz, sikin artık ya. Adamlardan kaç tane kaldı? Tamam, adam yok. Kazandık. Tamam. Tamam, silahımız da var. Yürüyün yürüyün.
Fuck.
Heh tamam, sağ ol. Seni ben alayım. Şimdi teröristlerin bu sefer ebesini.
Bombalarımız var.
Bomba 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 ver bana. Aa, şimdi siktik ebenizi. Ananı siktim. Ananı siktim. Orospu çocuğusun sen. Senin ben ananın amına koyayım değil mi? Niye sen de benim gibi sis bombası çekiyorsun? Yine taradılar beni. Uf. Teröristler siz var ya, siz canisiniz. Siz orospu çocuğusunuz. Sizin amınıza koyayım.
Gerçekten bunlar Antep ha. Antep sucukları bunlar.
Hiç uğraşmak istemiyorum. Ama abi bu oyun da güzel değil mi yani, hakkını verin. 2 teröriste karşı, 3 teröriste karşı bir tane Türk askeri. 2 3 tane Türk askeri. 3 Türk askeri. Tamam. Fight hadi. Fight'te koşalım. Fight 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 fight. Allah ne var bize. Beyler bu sefer adam gibi oynayın ha. Beyler ben teröristini nereden sıkıştıracağımızı biliyorum. Beyler siz oradan gidin, ben de sizinle geliyorum. Vuruldunuz mu? Siktiler evimi.
Adam seni orada duruyor, sen böyle
Adamlar oyunu. Öldük.
İşte ben diyorum terör oyunu bir kere.
Dur dur. Silah alacağım. Aldım. Bende bir silah yok. 10.45 bende var ya bu. Yine aldım. Tamam bende hepsi var. Sıkıntı yok. Sikin hepsini ben sana. Helal oğlum, adam gibi oyna bak adam.
Ya hadi bu
Dur dur kazanıyoruz. Amına koyayım, bir tane kalmış, gidin yakalayın şunu. Saklanıyor lan bu. Aa belim acıyor. Lan yapma. Yakalayın oğlum şunu.
Oha, daha 3 tane var.
Merak etme oğlum sen. Abim burada. Fight fight fight. Beyler sefer falan benim yaptığım gibi. Bakın beni dinleyin. Beni dinleyeceksiniz. Bakın bu sefer bak bu sefer ölürsem videoyu bitiriyorum beyler. Baba. Atın atın bomba atın harbiden ha.